Neşet Ertaş büyüdüğü Bozkır'ın rüzgarıyla harmanlandı. Memleketin kokusunu kattı sesine. Bozkır'ın Tezenesi unvanını aldı bu toprağın insanından. Halk ozanının ölümünün üzerinden 13 yıl geçti. 74 yıllık ömründen geriye 400 plak ve kaset bırakan Ertaş, milyonların ezbere bildiği türkülerle veda etti hayata. Kırşehir'de bulunan mezarı her ölüm yıl dönümünde sevenleriyle dolup taşıyor. Kentteki müzesi de ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Kimi zaman hasretin, kimi zaman da yitik bir aşkın sesi olup çıkıverdi karşımıza. Gönül coğrafyasının genişliği notalarına yansıdı en önemli temsilcisi olduğu Abdal geleneğinin.
Biz diyor yaşamadığımız anın türküsünü yakmayız diyor. Neşet Ertaş'ın türkülerinin kalıcı olma sebebinin büyük şeyi yaşanmışlıklarını dile getiriyor. Böyle bir sanatçı Türkiye'den doğdu, Kırşehir'den doğduğu için biz çok büyük mutluluk içerisindeyiz.
Bir halk ozanı değildi sadece. Kimin içi yanıyorsa onun sesiyle serinlerdi. Ondan geriye unutulmaz türküler ve gösterdiği duruş kaldı.
Burası Muharrem Ertaş'ın evi. Bir müddet babasıyla burada yaşıyorlar. Tabii Ankara'ya gidene kadar burada yaşayıp burada düğünlere gidiyorlar. Her sene aileye para gönderiyor, akrabalara para gönderiyor. Kendisinin böyle bir parayla pulla ilişkisi olmayan biri. Sadece bütün birikimi İzmir'deki bir evi var.
Babamla beraber bir sünnetçi giderdik.
Ömrünü türkü yakmaya ve gönüller yapmaya adadı.
Babam saz çalardı o köylerde. Köylü bir geçirdi başımıza.
Ürgüp tarafına düğün çalmaya gidiyorlar 70'li yıllarda. 3 günde 1 milyon para kazanıyorlar bol sıfırlı dönemde. Dönüşte bakıyorlar ki bizim buraya Urfa'dan ve Adana'dan pancar sökmeye gelirler ve çadırda kalırlar. Çadırları görünce Neşet Ertaş böyle duygulanıyor. Bu 1 milyonu diyor al bütün çadırları eşit dağıt diyor. O anda bir tane kız çocuğu işte bu Neşet Baba falan değil mi deyince hemen riya olmasın diye şapkasını yere eğiyor ve buradan biz ayrılalım diyor.
Çocuk yaşta eline aldığı bağlamayla ismini unutulmaz kılan o plağını 1957 yılında çıkardı. Neden Garip Garip Ötersin Bülbül adlı plağıyla herkesin yüreğine dokundu.
Neden garip garip ötersin bülbül?
Bir makam değildi onunki, bir duruştu. Mütevazı, vakur, içten. Eserleri ve yeteneklerini içtenlik ve tevazuyla harmanladı. Bozkır'ın Tezenesi unvanını ona Anadolu verdi.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
74 yıllık ömrüne 400 kaset ve plak sığdırdı. 13 yıl önce de ayrıldı aramızdan.
Sazıyla sözüyle geçip gitti aramızdan. Ardında milyonların ezbere bildiği türküler bırakarak. Aile bağları o kadar kuvvetliydi ki ölünce beni babamın mezarının ayak ucuna gömün dedi. İstediği gibi de oldu. İşte bu mezarlıkta her gün ölüm yıl dönümünde baba ve oğlu saygıyla yad ediliyor.
Kente bulunan müzesi de Kırşehir'e gidenlerin mutlaka ziyaret ettiği bir durak.
Biz de sabah Ankara'dan yola çıktık. Özellikle Neşet Ertaş Müzesi'ni görmek içimizde bir ukdeydi zaten. Yaşarken göremedik. Gelip bir ziyaret edelim dedik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz gerçekten.
UNESCO 2010 yılında Ertaş'ı yaşayan insan hazinesi olarak kabul etti. Bozkır'ın Tezenesi ardında silinmez bir miras bıraktı.
Dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.